Halkweb'in haberine göre A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nı genişletmek için Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Oğuzhan Asiltürk ile görüşerek Saadet Partisi'ni ittifaka katma girişiminde bulunmuştu. Saadet Partisi yönetiminin gündemimizde yok demesine rağmen Asiltürk'ün bu yöndeki ısrarının devam ettiği biliniyor. Öte yandan erken seçim tartışmalarının ve ittifakları genişletme çabalarının olduğu bir dönemde Bağımsız Türkiye Partisi lideri Hüseyin Baş'ın son günlerde peş peşe yaptığı bazı görüşmeler dikkat çekti. Geçtiğimiz günlerde C H P Ankara Milletvekili Ahmet Haluk Koç ve C H P İstanbul Milletvekili Mehmet Akif Hamzaçebi'nin ziyaret ettiği B T P lideri Hüseyin Baş, İYİ Parti Milletvekili Ahmet Çelik'le görüşmesinin ardından katıldığı programda ittifaklar konusunda sorulan soruya şöyle cevap verdi. Biz kız eviyiz. Bizim siyasi partilerle temaslarımız sağlıklı. Her siyasi partiye temasımız var. Geçmişte de oldu. Ancak AK Parti ile herhangi bir temasımız olmadı açıkçası. Düşünmüyoruz da. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde Millet İttifakı içinde yer alması beklenirken Bağımsız Türkiye Partisi son anda ittifak dışında kalmıştı. İstanbul'da A K P'nin itirazı üzerine tekrarlanan otuz bir Mart yerel seçimlerinde B T P'nin adayı olan Selim Kotili yirmi üç Haziran'da tekrarlanan seçimde aday olmamıştı.